Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan rasyonel sayı problemleri ile ilgili kendi yazmış olduğum problemleri çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, bir su deposunun dört bölü beşi doludur. Depoya depodaki suyun yarısı kadar daha su eklenirse on sekiz litre su taşıyor. Buna göre su deposunun kapasitesi kaç litredir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bir tane depo çizelim. Bunu beş parçaya bölelim. bir, iki. Burada arkadaşlar beş tane de dördü doluymuş. bir, iki, üç, dört. Buna diyor depodaki suyun yarısı kadar. Şimdi bu dört kutunun yarısı kaçtır? iki kutudur. iki kutusu eklenirse diyor on sekiz litre su taşıyor. Şimdi bu iki kutu arkadaşlar, iki kutuyu ben buraya eklersem iki kutudan birisi buraya dolar, birisi de taşacaktır. Şimdi taştığı için bu bir kutunun değeri nedir? on sekiz litredir. Buna göre diyor su deposunun kapasitesi kaç litredir diyor. Bir kutu on sekiz ise tamamı kaçtı arkadaşlar? beş kutuydu. beş ile çarparsak sekiz kere beş kırk, beş kere bir beş, dört daha dokuz, doksan litredir diyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuz, bir terzi elindeki kumaşın önce beşte birini sonra üçte ikisini kullanıyor. Kumaştan geriye on altı metre kaldığına göre başlangıçta elinde kaç metre kumaş vardır demiş. Şimdi burada arkadaşlar sorularda kalanın demiş mi dememiş mi ona dikkat edin. Sonra üçte ikisini kullanıyormuş. Yani kalanın değil. bir bölü beşini kullandı. Artı iki bölü üçünü kullandı. Şimdi toplam harcadığı miktarı bulalım. Bunu üç ile genişletiyorum. Bunu beş ile genişletiyorum. üç bölü on beş artı on bölü on beş ne yapar arkadaşlar? on üç bölü on beşini kullandı. Şuradaki ifade diyor ki geriye on altı metre. Şimdi tamamı kaçtır? on beşte on beştir. on beşte on beşten on üç bölü on beşi çıkarırsak eğer iki bölü on beş kalır. iki bölü on beşi neye eşitmiş? on altıya. Tamamını nasıl buluruz? on altıyı ikiye böleriz. sekiz. sekiz ile de on beşi çarparız. sekiz kere beş kırk. sekiz kere bir sekiz, dört daha on iki. Ne yapar? yüz yirmi yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Üçüncü sorumuz, sabit hızla ilerleyen bir araç iki şehir arasındaki mesafenin iki bölü üçünü on saatte gitmiştir. Bu araç iki şehir arasındaki mesafenin tamamını hızını iki katına çıkararak sabit hızla kaç saatte gider diyor. Şimdi burada arkadaşlar üçte ikisini on saatte gidiyorsa tamamını kaç saatte gider onu bulmamız gerekiyor. Biz onu kaça böleceğiz? ikiye böleceğiz.
Onu ikiye böldük. beş. üç ile çarpacağız. üç kere beş on beş. on beş saatte gider. Ama bu nedir arkadaşlar? Aynı hızla gitseydi. Burada diyor ki hızını iki katına çıkararak. Şimdi hız iki katına çıkarsa ne kadar hızlı giderse o kadar kısa sürede varacağı için hız iki katına çıkarsa süre ne olacaktır? Yarımsına düşecektir. Yani yarım saat değil. Yarı hıza düşecektir. Doğru cevabımız B şıkkı. Bakın on beş de var şıklarda. Aynı hızla gitseydi, sabit hızını değiştirmeseydi on beş olurdu. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, dördüncü sorumuz yüz yirmi sayısının iki bölü üçünün bir bölü dördünün üç bölü beşi beşte üçü kaçtır demiş. Bir sayının kesrinin kesrinde kaç tane kesir olursa olsun arkadaşlar çarpma işlemi yapılır. Yani yüz yirmi çarpı iki bölü üç çarpı bir bölü dört çarpı üç bölü beş deriz. Buradan üç ile üç sadeleşir. iki ile dört sadeleşir. Burada ne kalır arkadaşlar? iki kalır. Yukarıda şunu da yüz yirmi bölü bir diye yazarsam yukarıda yüz yirmi vardır. Aşağıda bir, iki ve beş çarparsak ne olur? on olur. Sıfırları sadeleştirelim. yüz yirmiyi yani her ikisini de on ile bölersem on iki bölü bir yani on iki kalır. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, beşinci sorumuz Aylin bir romanın birinci gün dokuzda dördünü, ikinci gün kalan sayfaların beşte ikisini okumuştur. Üçüncü gün okuyacağı yetmiş iki sayfa kalmıştır. Aylin kitabı üç günde bitirdiğine göre Aylin'in okuduğu roman kaç sayfadır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın şurada kalan ifadesini kullanmış. Şimdi e, dokuzda dördü dediğine göre bir kutu çizelim. Kutuyu kaç parçaya bölelim? dokuz parçaya bölelim. Önce üç parçaya bölelim. Sonra tekrar üç parçaya bölelim. Evet. Şimdi burada dokuzda dördünü okudu. bir, iki, üç, dört. Daha sonra arkadaşlar kalan sayfaların diyor. Bakın burada kaç sayfa kaldı? beş kutu kaldı. beşte ikisi, yani bu beş kutudan ikisini daha okumuştur diyor. Üçüncü gün okuyacağı yetmiş iki sayfa. Şu üç kutu neye denkmiş arkadaşlar? yetmiş iki sayfaya denkmiş. üç kutu yetmiş iki ise bir tanesini bulmak için ne yaparız arkadaşlar? yetmiş ikiyi üçe böleriz. iki kere üç altı. Burada bir kaldı on iki. üç kere dört on iki. Şimdi bulduğumuz yirmi dört arkadaşlar bir kutuya düşen sayfa sayısıdır. Buna göre diyor işte bilindiğine göre diyor Aylin'in okuduğu roman kaç sayfadır? Tamamı kaç sayfaydı? dokuz sayfaydı. yirmi dört ile dokuzu çarparsak dört kere dokuz otuz altı. iki kere dokuz on sekiz. üç daha yirmi bir yani iki yüz on altı yapar. Doğru cevabımız C şıkkı.
Altıncı sorumuz, yukarıdaki tabloda şeker türleri ve kaç kilogram oldukları verilmiştir. Bir bakkal tabloda verilen tüm şekerleri karıştırıp karışıma eşit miktarda şeker alan altı pakete paylaştırıyor. Buna göre her bir pakete kaç kilogram şeker düşer demiş. Şimdi arkadaşlar e, hepsini karıştırıyorsa ne yapmamız gerekiyor? Bunları toplamamız gerekiyor. altı pakete eşit paylaştırdığına göre kaça bölmemiz gerekiyor? altıya bölmemiz gerekiyor. Tamları kendi arasında toplayalım. Kesirleri kendi arasında toplayalım arkadaşlar. altı, bir daha yedi, üç daha on, iki daha on iki. Yapacağımız işlemde ne olacak? on iki tam olacak. Paydaları kaçta eşitlenir? on ikide eşitlenir. Bunu iki ile çarpıyorum. Bunu üç ile çarpıyorum. Bunu da altı ile çarpıyorum. Bunu da dört ile çarpıyorum. Ne yapar arkadaşlar? dört bölü on iki artı altı bölü on iki artı üç bölü on iki artı on bölü on iki artı yedi bölü on iki. Şimdi buradan arkadaşlar altı, dört daha on, yedi, üç daha on, yirmi, otuz bölü on iki yapar. otuz bölü on iki. Bir de ne vardır? altı, yedi, on, iki daha on iki. on iki tam otuz bölü on iki. Bunu bileşik kesire çevirelim arkadaşlar. on iki ile on iki çarparsam yüz kırk dört, otuz daha ne yapar? yüz yetmiş dört bölü on iki. Bunu kaça böleceğiz? altıya böleceğiz. Niye? altı paket var burada. altının paydasına bir koyalım. yüz yetmiş dört bölü on iki çarpı bir bölü altı yapar arkadaşlar. yüz yetmiş dört ile altıyı sadeleştirelim. yüz yetmiş dördü altıya bölelim. Ee, ne yapar? iki kere altı on iki, elli dört kalır arkadaşlar. altı kere dokuz elli dört, yani yirmi dokuz. Bununla bunu sadeleştirirsek ne oluyor? yirmi dokuz bölü on iki oluyor. yirmi dokuz bölü on iki arkadaşlar. yirmi dokuzun içinde on iki kaç defadır? iki defadır. iki tane on iki yirmi dört yapar. Geriye beş kalır. iki tam beş bölü on iki. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. Yedinci sorumuz, bir su deposunun altıda altı bölü yedisi ya da yedide altısı suyla doludur. Depodaki suyun yarısı kullanıldığında geriye kırk iki litre su kalıyor. Buna göre depoda tam doluyken kaç litre su alır? Şimdi burada hemen bir tane depo çiziyoruz arkadaşlar. Kaç bölümden oluşuyor? yedi bölümden oluşuyor. Ee, şimdi şöyle bir, iki. Bunlar eşit olacak arkadaşlar. üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı şöyle bölelim. Şimdi bu yedide altısı doluymuş arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altısı doluymuş. yedide altısı suyla doludur. Depodaki suyun yarısı kullanıldığında. Şimdi bu altı kutunun yarısı nedir? üç kutu. Burayı ne yaptı? Kullandı.
Evet, burayı kullandık. Geriye e, kullanıldığında geriye kırk iki litre su kalıyor. Geriye ne kaldı? üç kutu kaldı. Burası kaç litre? kırk iki. kırk ikiyi kaça bölmemiz gerekiyor arkadaşlar? üçe bölmemiz gerekiyor ki bir kutuyu bulalım diye. bir kere üç, üç. Burada on iki kaldı. dört. dört kere üç, on iki. Bir kutu kaçmış? on dörtmüş. Peki depo tam doluyken deponun başlangıçta kaç kutuydu arkadaşlar? yedi idi. on dört çarpı yedi. dört kere yedi yirmi sekiz. yedi kere bir yedi. iki daha dokuz. doksan sekiz. C şıkkı yapar. Evet. sekizinci sorumuz. Furkan bir tam yedi bölü on beş metre yüksekliğindeki duvardan elindeki topu bırakıyor. Top aşağı doğru üç bölü on metre düştüğüne göre kaç metre daha düşerse zeminle temas eder demiş. Şimdi arkadaşlar buradan bıraktığım zaman mesela şurada üç bölü on kadar iniyor. Demek ki yolun tamamından üç bölü onu çıkarırsam geriye kalan yolu bulurum. Aslında burada size zeminle temas eder demesi yani ne kadar daha gidecek demek istiyor. Bunu bileşik kesire çevirelim. bir kere on beş, on beş, yedi daha ne yapar? yirmi iki bölü on beşten neyi çıkaracağız? üç bölü onu çıkaracağız. Payda kaçta eşitlenir? otuzda. Bunu iki ile, bunu neyle çarparız? üç ile. iki ile çarparsam kırk dört bölü on beş, pardon otuz, iki ile çarpınca dokuz bölü otuz. kırk dörtten dokuz çıkarsa arkadaşlar ne kalır? yirmi beş bölü otuz kalır. Pardon, otuz beş bölü otuz kalır. Evet, kırktan dokuz çıkarsa. Evet, otuz beş bölü otuz kalır. Bunu da beş ile sadeleştirelim. Ne yapar? yedi bölü altı yapar. yedinin içerisinde altı kaç defadır? bir defadır. bir tam bir bölü altı yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, dokuzuncu sorumuz. Eşit aralıklara ayrılmış sayı doğrusunda, birazcık kaydıralım. Evet. Sayı doğrusunda karınca eksi dört sayısının üzerinde duruyor. Sayı doğrusunda pozitif yönde ilerlemeye başlayan karınca, pozitif yön ne taraf arkadaşlar? Bu tarafa doğru. Ee, yorulduğu için her tam sayının üzerinde yedi saniye dinleniyor. İki tam sayı arasındaki mesafeyi ise yirmi saniyede gidiyor. Buna göre karınca sayı doğrusunda pozitif yönde ilerlemeye başladığında yüz on üçüncü saniyede üzerinde durduğu rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar bu karınca şu iki sayı arasında yirmi saniyede gidiyor. yedi saniyede beklediği için mesela dörtten eksi dörtten eksi üçe kadar kaç saniye harcıyor? yirmi yedi saniye. Buradan buraya kaç saniye harcıyor? yirmi yedi. yirmi yedi. Şimdi bu şekilde gittiğini düşünün. yirmi yedi. Şimdi arkadaşlar Ee, yüz on üçüncü saniye diyor. Bu şekilde dört defa gitmiş olsa ne yapar? yirmi yedi çarpı dört desek dört kere yedi yirmi sekiz, dört kere sekiz ne yapıyor? yüz sekizinci saniyeye denk geliyor. Yani buraya gelmesi ve burada beklemesi yüz sekiz saniye sürüyor arkadaşlar. Şimdi yüz on üç dediğine göre bir defa yani rahat sıfırın üstüne gelmiş olacak. Daha sonra yüz on üçten yüz on üçten yüz sekizi çıkarırsak geriye ne kadar saniye kaldığını buluruz. on üçten sekiz çıktı beş, burası sıfır sıfır. Geriye ne kaldı? beş saniye kaldı. Demek ki tam sıfırın üstündeymiş arkadaşlar. Ee, sıfırdan sonra beş saniye. Şimdi sıfır ile bir arasında yirmi saniyede gidiyorsa yirmide beş saniye ne yapar arkadaşlar? Sadeleştirirsek beşe bölersek bir bölü dört yapar. Sıfırdan sonra bir bölü dört defa gideceği için arkadaşlar doğru cevap A şıkkıdır. Evet, onuncu sorumuz. Yukarıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin alanının çevresine oranı yani bölme işlemi kaçtır demiş. Oran bölme işlemi arkadaşlar. Daha sonraki konularda oran orantıda göreceksiniz. Dikdörtgenin alanı alan kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. dokuz bölü iki ile üç bölü ikiyi çarpmam isteniyor. Yani yirmi yedi bölü dört. Çevrede kenar uzunlukları toplamıdır. Yani dokuz bölü iki artı dokuz bölü iki artı üç bölü iki artı üç bölü iki. Niye bunlardan iki tane aldık? Karşılıklı kenarlar olduğu için. Ne yapar arkadaşlar? dokuz dokuz daha on sekiz, on sekiz, üç üç daha altı, on sekiz altı daha yirmi dört bölü iki yapar. Bölme işlemini nasıl yapıyorduk? Birinci sayı aynen yazılır. yirmi yedi bölü dört. İkincisi ters çevrilip çarpılır. Buradan iki ile dördü sadeleştirirsek eğer arkadaşlar ne kalır? iki kalır. yirmi yedi ile de yirmi dördü üçe bölersek burada kaç kalır? dokuz kalır. Burada ne kalır? sekiz kalır. Yukarıda sekiz, pardon dokuz, aşağıda iki kere sekiz on altı kalır. Doğru cevabımız C şıkkı dokuz bölü on altı yapar. Evet, on birinci sorumuz. Zehra biriktirdiği paranın bir bölü üçünü pazartesi, üç bölü beşini salı günü harcamıştır. Salı günü harcadığı para pazartesi harcadığı paradan iki yüz T L fazla olduğuna göre Zehra'nın biriktirdiği para kaç T L'dir demiş. Şimdi arkadaşlar üç bölü beşi salı gün pazartesi ve salı, salı günü harcadığı para pazartesi harcadığı paradan fazla. Yani üç bölü beşten bir bölü üçü çıkaralım. Bunu üç ile çarpalım. Bunu beş ile çarpalım. üç kere üç dokuz.
Bölü on beş eksi beş bölü on beş. Ne yapar? dört bölü on beş. dört bölü on beş neymiş arkadaşlar? iki yüz T L'ymiş. iki yüz ise iki yüzü dörde bölersek ne olur? iki yüzü dörde böldük. elli. elli ile de neyi çarpmamız gerekiyor arkadaşlar? on beşi çarpmamız gerekiyor. sıfır, beş kere beş yirmi beş, sıfır, beş ne yapar? yedi yüz elli yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. on ikinci sorumuz Ayşe teyze parasının dokuzda ikisine gömlek, kalan parasının yedide üçüne çanta almıştır. En son durumda elinde kalan paranın yarısı iki yüz elli T L. Şimdi hemen kutu çiziyoruz. dokuz parçaya böleceğiz. Önce üçe bölelim. Sonra tekrar üçe bölelim. Şimdi dokuz taneden iki tanesine gömlek. bir, ikisini harcadık. Kalan parası diyor bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kutu kaldı. yedi taneden üçü. Şöyle bir, iki, üç çanta almıştır. Kalan paranın yarısı. Kalan paranın yarısı iki yüz elli ise tamamı nedir arkadaşlar? beş yüzdür. Bu beş yüz neye eşitmiş? Şuradaki dört kutuya eşitmiş. beş yüzü dörde bölerseniz eğer arkadaşlar bir kutunun değerini bulursunuz. beş yüzü ikiye bölersek, iki yüz elli ikiye bölersek bir kutunun değerinin yüz yirmi beş olduğunu buluruz. Başlangıçtaki parası diyor. Başlangıçta kaç kutu yapmıştık? dokuz. dokuz kere beş kırk beş. Elde var dört. iki kere dokuz on sekiz. Ne yapar? yirmi iki. dokuz kere bir dokuz. iki daha ne yapar? on bin yüz yirmi beş. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, on üçüncü sorumuz bir sayının dörtte biri ile ikide birinin bir bölü ikisinin toplamı yedi yüz elli ise bu sayının tamamı kaçtır demiş. Yani çeyreği ile yarısının toplamı yedi yüz elliymiş arkadaşlar. bir bölü dört ile bir bölü ikisinin toplamı, bunu neyle çarpıyorum? iki ile. bir bölü dört artı iki bölü dört, o da ne yapar? üç bölü dört. üç bölü dördü yedi yüz elli ise yedi yüz elliyi kaça böleriz arkadaşlar? üçe böleriz. yedi yüz elliyi üçe bölersek iki yüz elli yapar. iki yüz elli ile dördü çarparsak dört kere beş yirmi, iki kere dört sekiz ne yapar? bin yapar. Cevabımız B şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan rasyonel sayı problemleri ile ilgili kendi yazmış olduğum soruları çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.